Gelişen ve güçlenen Bursa hedefiyle Bursa'nın 17 ilçesinde ulaşımı daha güvenli ve konforlu hale getirmek için gece gündüz demeden çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi, Bursa'nın ulaşım altyapısını güçlendirerek genişletmeye devam ediyor. Kentin ana arterlerinin yanı sıra ilçelerdeki yollarında daha sağlıklı hale gelmesi için yoğun mesai harcayan Büyükşehir Belediyesi bu kapsamda GÜRSU'da asfalt yenileme ve yol genişletme faaliyetlerini sürdürüyor. Kurtuluş Mahallesi'nde bulunan Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu ve Sadık Ahmet caddelerinde toplam 1040 metre uzunluğunda ve 7 metre genişliğinde yolun asfaltı yenilendi. Çalışmalar kapsamında 920 metreküp freze, 1160 ton dolgu ve 1150 ton binder kaplama uygulandı. Bölgede yürütülen diğer çalışmalar kapsamında 7 metre genişliğinde olan Özgüven Caddesi yapılan düzenleme ile 20 metreye çıkarıldı. Toplam 3000 metreküp kazı ve 3000 metrekare yol genişletme çalışması tamamlanırken altyapı çalışmalarının tamamlanmasının ardından asfalt ve kaldırım uygulamaları da yapılacak. Mevcutta 20 metre genişliğe sahip Karanfil Caddesi'nde ise 700 metrekarelik alanda yıkım gerçekleştirildi. Altyapı deplase işlemlerinin ardından burada da asfalt ve kaldırım çalışmaları yapılarak yol genişletme işlemiyle cadde rahat bir nefes alacak.
Bundan böyle de yine Gürsu'ya özellikle yakın çevre yolundan gelecek olan o yolu da Gürsu içerisine 35 metrelik yola aldığımızda yakın süre içerisinde burada köprüyü de başlatacağız. Direkt olarak yakın çevre yolundan Gürsu'ya 35 metrelik yola ulaşmış olacağız. Böylece Ankara yolu biraz daha rahatlamış olacak. Çünkü biz ulaşımda konforu önemsiyoruz. Doğru bilimsel yöntemlerle bunları çözmek zorundayız.